Selamlar, selamlar ve çok çok selamlar. Ne habersiniz? Umarım keyifler yerindedir. Benim şu an keyfim yerinde sayılır. Çünkü iyi dinlendim, iyi uyudum. Şimdi şu arkamdaki paketleri görüyorsunuz. Bunları açacağım ama bunları önce şu an IKEA'ya gideceğim. IKEA'dan raf alacağım. Raf aldıktan sonra ardından birkaç parça ürün alacağım ve geleceğim buraya kuracağım. Yok, kurmadan önce bunları açacağım. Ondan sonra onları kuracağım. Fikrimizi de şöyle açıklayayım hemen. Bakın burayı görüyor musunuz? Şöyle bir fikrim var. Şu kısmı tamamen raf yapayım diyorum. 1, 2, 3, 4, 6'ya doğru da 7 adet, yani ortalama işte 28 adet raf koymak istiyorum. İçerisine böyle küçük küçük figürler basıp o rafı ışıklandırmak istiyorum. Bu taraf böyle ışıklı. Ya da onun aynısını buraya yapabilirim. Burasını raf olarak koyup burayı sadece yazıcı olarak kullanabilirim. Çünkü gördüğünüz gibi şu bir yazıcı. Yazıcı olduğu için artık bu masa nanay. İki masa, büyük bir masa gerekiyor ki iki yazıcı yan yana olsun. Şuraya böyle iki tane lightsaber, yani ışın kılıcı yapayım. Bir tane burada, bir tane burada. Buradan mor, buradan kırmızı ışık şöyle sola versin. Yani bakınca mantıken güzel görünüyor ama yapabilecek miyim? O ayrı bir muamma. Mesela bakın şu kaskı koyacak yerim bile yok. Onu mesela oraya koyarım en basitinden. Öyle şu an yeni uyandım. Odam biraz dağınık olabilir. Neyse sağlık olsun. Şimdi Fatih gelsin beni alsın. Hikaye biz bir ışınlanalım. Biliyorum bu kombin üzerime yapıştı. Şu ceketle bu şey. Ama gerçekten çok seviyorum ve geçenlerde bak Ömer de bence gel yanıma. Zara'dan bir ceket gördüm.
Evet.
Böyle hafif oğlum Zara'dan bir ceket gördüm. Böyle deri bir ceket ama tonu hafif maviye kaçıyor. Çok mavi değil. Birazdan fotoğrafını göster.
Canlandırdım.
Birazdan fotoğrafını göster, bir de tepkisini alacağım. <laughs> İyi günler. İyi günler abi. Nasıldı?
İnanılmaz iyi. Ben onu senden çalarım.
Ne haber?
Sen şimdi video çekerken o birazdan sipariş verecek. Ya sen beni niye kaşlarımı çekiyorsun sürekli?
Ha, o.
Çek.
Bakayım senin kaşlarına. Bunda kaşları gelmiş.
Be.
Ne haber?
Açım.
Açım, hepimiz açız. Sen?
Ben de açım ya.
Şimdi geleceğiz. Ha, IKEA girişi orada oğlum ya. Gözümüzün önünde olan giriş yerine bizi sağdan götürüyorsun Fatih ya.
Ben şimdi birazdan Şahan'a girişeceğim.
Kanka şu arabayı işeyen mi? Çok kirli.
Bu sabahtan beri bize bağırıp duruyor. Ya bizi soktuğu yere bak bak.
Raf alırsam rafların üzerine sen geleceksin.
Ne oğlum sen otur arkaya. Şey ya, malzeme senin malzemen.
Sen piyangodan çıktın 1.
Niye ben üstüne oturuyorum?
Yakıtı ben veriyorum 2.
Ben?
Sen planda yoktun 3.
Ben de şoförüm.
Tamam, yakıtı ben veriyorum, üstüne sen oturacaksın.
Tamam, bana uyar.
Ben şoförüm zaten.
Yok vermiyorum.
<laughs> Ne oldu lan erkek?
Bir dakika, yakıtı ben vereyim. Hem arabayı sürün hem de... Neyse boş ver, ne diyeceğimi unuttum ya.
Ne hem de seni mi?
Ben şoförüm, ben niye karıştırıyorum ortalığı? <laughs> Çok iyi değil mi?
Ne bu, çivi mi?
Dekorasyon şey işte.
Muhtemelen bu dörtlü olmaz ya. İkili yan yana koyduğun zaman, bunu üstüne çıkardığın zaman işte arka taraf böyle açık olacak. Sıva görünecek. İçeriden sarı bir ışık vuracak. Sıvanın rengini verecek. Alttan da bir mor ışık vuracak böyle yukarı doğru. Rafa doğru vuracak. Canlandı mı kafanda?
Tamam.
Güzel. İçerisinde de figürler basacağım. Mesela burada geleceğe dönüşteki DeLorean araç. Burada Hogwarts Kulesi.
Neden cam rahat?
Sen ucuza halletmek mi?
Marangozdan daha ucuz halletmek.
Bence de.
Evet.
Katılıyorum.
Sence de mi? Sana fikri sormadım ki ben.
Oğlum bir şey söyleyeceğim, ben buldum. Şey bakınca
Nasıl boşu boşuna getirdim sizi ama?
En son biz Ikea'daydık ve ne oldu? PlayStation kiraladık.
Turlattık geldik turladık.
Nasıl bu hale düşebildik bir anda?
Bilmiyorum. Şimdi geldik iftar alışverişi yapmaya. Bakkal amca, bakkal amca. Bakkal amca ne alacaksın bize?
Aldı.
Anlat, hayalini anlat, anlat.
Patates püresi bulmamız lazım.
Neden patates püresi istiyorsun? Tabağını anlat.
Daha lüks oluyor. Benimki köy tabağımı anlatamam.
Tabağını anlat.
Sürpriz akşam göstereceğim.
Anlat. Arkadaşlar tabağı şöyle.
Anlatma.
Köfte koyacak.
Anlatma.
<laughs> Ortadan bir patates püresi tren yolu geçecekmiş.
Evet.
Sağda bir pilav olacakmış böyle. Ara sıcak bana özel mantı yapacakmış.
Evet.
Ben bir şey merak ediyorum.
Buldum.
Mantı dediğin sarımsaklı olur.
Sarımsak yemiyorum abi.
O zaman bir o eğer o tekerlemi söylersen sarımsaksız yapacağız.
Onur kartınız var mı? Var.
Hadi.
Bana hayatımda evleneceğim kadın bile yediremez.
Söyle işte o tekerlemi.
Ne nasıldı?
Bu yoğurdu sarımsaklasak mı saklasak, sarımsaklamasak mı saklasak?
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsamasak?
O arada sarımsaklı yapıyoruz. <laughs> Fatih, Fatih, sarımsaklı yapıyoruz Fatih.
Bak kaç market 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 gezeceğim.
Vardan bir mesaj geldi.
Gel.
Söyler misin ne? Vardaki mesajı açıklar mısınız bize?
Normal patatesler yapmayalım, böyle
Hakem Bey.
İncelemede.
yapalım.
Vardan gelen mesajı bekliyoruz.
Vardan gelen mesaj gerçek patatesten yapalım diyor, böyle yapmayalım diyor.
Az önce gerçek patates için köylü dedin.
Köylüler yiyor aşkım onu.
<gasps> Köylüler dedi. Nasıl linç yiyecek?
Oha.
Nasıl linç yiyecek?
Irkçı. Irkçı.
Ben toz halini aldım.
No to and do not racism.
Allah'ın Bayburtlusu ırkçılık yapıyor.
Patates püresi olacak. Çok güzel oluyor böyle.
Lan Bayburtlu'ya bak, köylü de lan millete.
Allah'ım bak. Sen beni dinle aşkım, bana güven.
Ulan siz hala köysüz. Bayburt bir şehir değil lan. Bu konu bana lan. Bu konu bana ağır gelir. <laughs> Ne haber? Yenge ne yapıyorsun?
Uykum var arkadaşlar.
<laughs> Evet çok güzel. Bakın velet de burada yatıyor. Önümüzde ne var ben biliyorum. Domates çorbası, patates püresi.
Benim için önemli.
Patates püresi ortadan tren gibi geçecek. Yanlarında köfte, onun arkasında pilav dedi.
Hayır, hayır, hayır.
Üzerinde maydanoz koyacağım ki menü fiyatı artsın dedi.
Hayır.
Maydanoz yok ki.
Kvaratskhelia dubleledi. Kvaratskhelia.
O kadar bahsettiğim tabak bu.
Oğlum ben domates biber közlemeyi unuttum.
Bir şey soracağım. Evet, domates biber var dedin. Ortadan tren geçiyor dedin.
Evet, onu közlemeyi unuttum.
Maydanoz var dedin.
Yaren ver tabağını sen bana.
Boyluyum, postluyum dedin.
Burankini de al istiyorsan.
1.80'im dedin. Sen böcek gibi bir şey çıktı diyor. <laughs> Ona döndü mesele. Biz Fatihlerden falan çıktık. Ben gittim sporumu falan yaptım. Sporda bizim bir garibanla karşılaştım. <laughs> Açmış, doyurmaya geldim onu.
Ya abi öyle deme.
Bana da bahane oldu yemek yemek için. Şimdi doymamış, üstündeki cekete çökmeye çalışıyor.
Evet.
<laughs> Çok beğendim.
Onu çok istiyorum ama vermiyor.
Çünkü ben bunu bakın size iki video önce de söyledim. Bunu çok severek aldım. Ama öyle bir bakıyorum ki şu an çıkarırsam veresim geliyor.
Sırf öyle dedim diye zaten daha çok istiyor.
Anlatmak ister misin? Bugün karakola nasıl düştünüz? <laughs>
Abi çok kötüydü ya.
Neden düştün karakola?
Kız arkadaşım telefonu çaldı.
<laughs> Neden kız arkadaşı telefonu çaldı Kerem, anlatmak ister misin? <laughs>
Abi. Barışmak için yaptım ama olmadı.
<laughs> Allah seni kahretmesin.
Abi döveceklerdi beni içeride.
<laughs> Ya yürü git, ne yapacaklar sana?
Abi bir tane uyuz vardı bak, beni dövecekti. Bana dangalak mangalak dedi.
<laughs> Normal kanka. Kızın telefonu niye çalıyor sen?
Ama diğerleri hepsi samimiyeti çok korudular abi.
Şimdi size olayı anlatıyorum. Kızın telefonu çalıyor ki kız böyle bir sokak yukarı gelsin, ona neden benim telefonumu çaldın, benim telefonumu ver desin. O da o sırada özür dilerim, seninle barışmak istiyorum falan filan bir şeyler yapacak. Bu kızın telefonu çalınca kız da o sırada ne yapıyor biliyor musunuz? Kerem'i şikayet ediyor ve Kerem'i içeri atıyor. <laughs>
Abi çok kötü bir duyguydu. Ben telefondan biri arıyor dedim.
Olsun olsun. Geçer bunlar.
Açtım abi. Polis dedi gel buraya dedi. Ben aklım gitti zaten. Gittim direkt.
Bir de yani polis telefondan arayıp çağırmış bunu karakola, kendi gitmiş, kıyamam ya.
Allah'tan ters kelepçe falan aldılar.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hayatında yaşayabileceğin en eğlenceli toksik ilişkinin içerisindesin, haberin olsun.
Evet, şey, inanılmazdı.
<laughs> İnanılmaz diyor.
Unutmam bir daha.
Fatih'e gidip alamadığımız şey raflar. Çünkü biz kestiremedik. Anam çok güneş vuruyor. Şimdi abimle gidiyoruz. Şu masumluğa bak, oruçlu oruçlu. <laughs> Aldım onu.
Sen ne rulman aldın lan?
Şey 687 miydi şunlardan?
Ne yapacaksın onları?
Tor çekici yapacağım böyle stres çarkı gibi. Alacağımız şeyi bulduk. Şunu alacağız. Kallax. Bu bu şekilde işte altılı. Yok 12'li mi? Ulan matematiğim durdu benim. Neyse belki yukarı koyarım. Belki de yukarı koymayıp bu kısma kitaplar falan koyabilirim. Hani güzel bir alan oluşturacağım sonuçta ama aşağı koymayabilirim. Neden aşağı koymam? Videolarda koltuk zaten şuraya kadar kapatacağı için bu sefer bu alan görünmez. En iyisi öyle yapmak gibi duruyor. Şöyle aynen. Şimdi bu yatay, bu normal, şu an konuşuyor. Şey, videonun kapak gelsene yanıma.
Hah. Ya bu ne oğlum?
Bu videonun kapak sahnesi. Tamam. Videonun kapak sahnesinde abim ve abimin kamerayla olan şeyi.
Ben o ne?
Bakın abim karşı tarafta kaldı. <laughs> Ne haber? <laughs> Şimdi bununla beraber. Buna binince gidiyor muydu bu? Uuu, çok keyifli lan. Ama ben bir yere çarpacakmışım gibi gidiyorum. Farz et ki başka hiç yaşamadık. Tut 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 tut. Hayır abi, birinde 2, birinde 1 yazıyor lan. Neden 2 1 yazdığını anladım Ahmet.
Oğlum emin misin lan?
Tamam.
Yavaş lan. Dur burada kal oğlum.
Tamam kardeşim.
Kim?
Şimdi şunu böyle parçalaya parçalaya sana vereceğim. Ya ne kadar güzel. Bak kalk bakayım ayağa kalk kalk kalk. Ayağa kalk. Az önce kalktım, niye beni kandırıyorsun şu an? Neyse bizim müzikler geldi. Şimdi ben gidiyorum Rıdvan'dan, Rıdo'dan. Tor çekicim vardı, onu alacağım. Bakın dükkanda kimse yok. Burada araba olurdu. O da yok. Kapalıysan tırın oraya bir yere koy demiştim. Onu da koymamıştır şimdi.
Sinirlendim. Ikea'dan ürünler geldi, getirdim ama şu an arabada ve araba Bursa'ya gitmiş. Kuzenim malzeme almaya gitmiş Bursa'ya. Ben de o sırada bir delilik yaptım ve şu Bambu Lab yazıcıyla beraber işte filamentlerin videosunu çekeceğim diye açılım yaptım. Ama o kadar karışık ki beynim durdu. Yazıcı kutusundan çıkardım, <laughs> her şey birbirine girmiş durumda. Ayrıca ki de daha bunlar var ya, bunlar kolay. Bunlar filament zaten, top yani, tutup takacaksın, ayrı bir durum da. Bunun kurulumu beni böyle bir tık yoracakmış gibi hissettiriyor. Şunu bir kurayım. Kurduktan sonra size videosunu çekeyim. Evet, kurdum. Kurdum. Birazcık uyudum. Malum Ramazan, konuşamadım. Yamulmuşum. <laughs> Çünkü beni gerçekten çok yordu ve bir yerde çok büyük bir hata yaptım. Dedim ki makine bozuldu galiba. Böyle içim içim oldu, bir şeyler oldu. Bu arkadaş bitti ve ben nerede hata yaptığımı söyleyeyim. Bakın bu vidalı bir şekilde bunun arkasındaymış. Ben bunu görmedim. Şu şuradaymış. Şöyle kilitli miymiş neymiş. Aynen böyle. Ya makine Z ekseninde dur, zon, gum, pat sesler çıkardı. Dedim ki galiba makine gitti. Ben bitirdim kendimi. Meğerse bunu şöyle sökmemişim. Çok tatlı bir lamba var içinde, yuvarlak. Bunda çok tatlı şeyler yapıyorum, internette gördüm. Ben muhtemelen yine Tony Stark'ın art reaktörünü yapabilirim gibi duruyor. Ama hadi onu da yapmasam da bir ekvator. Ekvator ne ya? Ekskavatör. Şöyle duran kepçe ağzı var ya. Onları yapacağım. Ben ekvator dedim değil mi az önce? Yok, meridyen. <laughs> Ekvator ne abi? Utandım. Şimdi hadi gelin kutuları açalım. Ben şimdi sizi şöyle şuraya ayarlayayım, koyayım şu şekilde. Sonra önüme alayım ürünleri. Yes! Kutularım önümde. Hep böyle küçükken, yani 14-15 yaşlarındayken şey vardı. Bafir adam vardı. Çok seviyordum videolarını. O dönemler böyle işte kutu açılımları falan yapıyordu. Çin'den gelen ürünleri çok <laughs> özeniyordum. Bu arada bir step motor yapacağım. Böyle robot kol yapacağım. Çok güzel bir proje var aklımda. Valment Filament var ya, bana şu ürünleri gönderen. Can Bey step motorları ayarladı. Yani robot kolun 4 step motoru ve 1 adet, yani 3 ana step motoru ve 1 adet kıskaç motoru hazır. Sadece 2 step motoru var. Eklem kısmına gelecek. Onları da nasıl yapacağım biliyor musunuz? Hollanda'daki arkadaşıma sipariş vereceğim. Hollanda'daki arkadaşım bana kargolayacak yani. Bunu severek aldım. Neden? Çünkü genelde masa başındayım ve her seferinde sağdan soldan kablo uzanmasından nefret ediyorum. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Bunlar Apple tarafından onaylı ürünler olmadığı için bunlar telefonu sağlıklı bir şekilde şarj etmez. Ama telefonu buraya koyuyorum, kulaklığı buraya koyuyorum, saati buraya koyuyorum. Zaten bunlar Temu için reklam ürünleri. Her seferinde soruyorsunuz işte Temu'da dolandırıldım, dolandırıldım. Arkadaşlar yorumları iyi olmayan ürünleri alırsanız bu Temu bağlamında bir sıkıntı değil, satıcıyla alakalı bir problemdir. Ve geri iade etmeyeceğinizi bildiği için satıcı, yani çünkü size 5000 kilometreden ürün gönderiyor, sıkıntı çıkar. O yüzden yorumları iyi olan ürünleri seçin. Bu benim en sevdiğim şeylerden birisi. Böyle küçük görünümüne bakmayın. Bu aslında çok küçük ama marifeti çok büyük şeylerden birisidir. Şu şekilde iki Anakartımız var. Bobinler. Bunlar içerisinde lehimleyeceğim işte dirençler, transistörler vesaire. Şunlar da mıknatıs. Ve şöyle iki tane üst üste duruyor. Üzerine bir şey koyduğunuzda havada dönüyor bilirsiniz. Elektrik falan veriyor. Bunun olayı bu. Bunu Tesla bobiniyle birleştirip böyle havada ışık saçan ve sağa sola enerji saçıyormuş gibi görünen bir proje var aklımda. Bu şey, telefon stand tutucu çünkü bazen videolarımı telefondan çekiyorum. Mesela şu anda da telefondan çekiyorum çünkü kamera burada. Ben kamera açmayı unutmuşum. Bir de bana dediniz ki DSLR kamerayla vlog çekilmez, çok titreme yapıyor diye. Haliyle yeni kamera alana kadar biraz telefondan takılıyorum. Şöyle bakın. Aa, dolandırıldım. Ha okey, benim masam kaplama olduğu için maalesef ki buraya yapışmıyor. Bakın. Bakın bunu anlatalım. Hani gelmiyordu. Bu şekilde lan lan. Ha. Şimdi iPhone'larda MagSafe olduğu için bu tık diye oturuyor. Olmayanlar için de şöyle bir şey koymuşlar. Şöyle adını da göstereyim, belki almak istersiniz. Bunu biliyorsunuz. Göstermiştim geçen videoda ama yine göstereceğim. Bence yeterince fazla. Evde fön makinesi yoksa çok güzel fön yapabilir. Yani folyo molyo bırakmadım. Başım ağrıdı. Bu güzel. Türkiye'de satılan var. Hepsi burada linki falan var. Ki bunların hepsini burada linki olarak yorumlara ekleyeceğim aldığım ürünleri, benzerlerini, Türkiye muadillerini. Hepsinin linklerini bulabileceksiniz aşağıda. Şöyle söyleyeyim, 130.000 RPM almaya özen gösterin bu tarz. Çünkü bazısı 10.000 RPM veriyor. Bu sefer diyorlar ki işte videodaki gibi üflemedi, üflemez canım. 10.000 RPM alırsan üflemez. Harbiden çok istiyordum. Şöyle göstereyim. Bu. Bu mu? Şöyle bakın. Bu böyle bir saat. Arkada raf yapacağım ya, Ikea'dan aldım. Onun üzerine bunu koyacağım mesela saat 3, 4. Güzel. Bunun linkini koyamayacağım. Türkiye'de bunun muadili yok diye biliyorum. Varsa da çok pahalıya koyarlar. Çünkü ben bunu Temu'da 1050 liraydı yani tam üst limit ve ben bunu o kadar fiyata aldım. Gerçekten kötü konuşmak istemiyorum ama şurada bir klavye önerdim. Geçenlerde size çok kişi sordu. Ajaz'ın bir klavyesiydi. Ajaz 820, AK820 Pro. Ve Temu'da ben o klavyeyi 1000 liraya aldım. Temu'da o ürüne zam geldi, 1100 lira oldu. 1100 lira olduğu için maalesef ki Türkiye girişi yasak şu an. En fazla koyarsın %200 kar. Ama gidip 1000 liralık bir klavyeye 5000 liraya koymazsın. Bu sefer de işte neden yerli tüccardan ürün almıyorsun? Yerli tüccar dolandırıyor çünkü. Bu şey. Hani böyle olur da kampa mampa giderim diye şarj olabilen böyle çok tatlı ışığı olan şöyle. Bu şekilde bir ışığı olan, tabii şundan dolayı siz görmüyor olabilirsiniz. Şunu bir kapatayım. Şu şekilde çok tatlı bir şey olan, maksatın ortama küçük bir aydınlık verebileceğiniz gibi bir lamba.
Ya bunlara puan vermiyorum da ben. Ben o konsepte sahip olmadığım için siz puan verirsiniz. Vallahi ben puan vermeyi bilmiyorum. Bunu hepsi buradan aldım bu arada. Türkiye'den aldım bunu. Bunu çok merak ediyorum. Aa, şu an güzel oldu. Bir saniye bakın. Şu şekilde. Tabii gece olduğu zaman çok daha iyi aydınlatırdı gibime geliyor. Şu an ben karanlık yapamadığım için ortamı. Işık süzmesini engellediği zaman şöyle tavanda güzel bir ışık süzmesi olacak. Ben beğendim. Güzel duruyormuş bu arada. Aferin lan, ufacık boyum var. Türlü türlü marifetim var. Diğer bir ürünüm bu. 6 adet bundan var içerisinde. Şöyle. Ve şu konnektörlerle bağlantı kuruluyor diye biliyorum. Işığı bir verelim. Evet, güzel ışığı varmış bu arada. Ve evet, dokunmatik. Üzerinde bir şey var. Bu buraya takıldıktan sonra artık ucunda bir elektrik var. 6 ürün bir arada kullanacağım. Tamam. Evet, bu şekilde. Tam şurası. Zaten dokunma yeri belli oluyor. Belki ileride daha fazla alırım, birleştiririm. Diğer ürünüm çok abidik gubidik bir ürün. Gerçekten tamamen macera arayan bir insanın alabileceği en saçma şeylerden birisi. Masaüstü şömine. Şöyle göstereyim. Zippo benzini döküyorsunuz. Pamuğu ateşe veriyorsunuz. Yanlarına da şu şekilde cam var, 2 adet bunun içerisine. Camları dikiyorsunuz. Masanızın üzerinde bir şömine var. Bir gün araba alabilirsem umarım. Bunun infosunu da şu andan vereyim size. Böyle sürekli hafta sonları tek başıma mangala gittim. Mangal dedim de kampa gidip birkaç gece kaldım. Videolar çekmek istiyorum. O yüzden benim böyle arıza <laughs> yapacak bir araba almam lazım. İlk araba olarak da ne alabilirim diye düşünüyorum ama yani kampta çamura saplanmaması gereken bir araba olabilir. Belki ucuz modellerden Suzuki alabilirim. O Jeep tarzı var ya. <sighs> Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapıp takip etmeyi unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. <laughs> Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere.